Yapılan uyarılar, alınan önlemler maalesef sonuçsuz kalıyor. Yurt genelinde meydana gelen orman yangınlarında her sene milyonlarca ağaç küle dönüyor.
Antalya'nın %55'lik bölümünü ormanlar oluşturuyor. En çok orman yangını görülen il sıralamasında kent ikinci sırada yer alırken yangınların büyük bölümüne ise insanlar neden oluyor.
Temmuz ayı itibariyle de havanın çok sıcak ve nemin çok düşük olduğu zamanları yaşıyoruz. Bu mevsimde yakılabilecek her türlü ateşin büyük bir yangın olma ihtimali var.
Alınacak küçük tedbirlerle aslında orman yangınlarını önlemek oldukça kolay.
Piknik alanları dışarısında gidip de mangal yakıp herhangi bir şekilde ateş yakmayacağız. İşte sera tamiratında kaynak yaparken mutlaka dikkat edeceğiz. Etrafı temizleyeceğiz ya da bu tür havalarda kaynak yapmayacağız. Tarla temizliği yapmayacağız. Arabada giderken sigara atmayacağız. Havanın çok rüzgarlı olduğu zamanlarda özellikle kırsal kesimde çok fazla elektrik hattı var. Evler dağınık olduğu için. Bu elektrik hatlarının birbirine çarpmasından dolayı şelaleler meydana geliyor. Böyle bir şey gördüğümüzde mutlaka ya ilgili elektrik kurumuna ya da mutlaka orman idaresine bildirelim ki biz orada önlem alabilelim.
Antalya Orman Bölge Müdürü Vedat Dikici, olası bir yangına müdahale için bölge müdürlüğünün teyakkuzda olduğunu söyledi.
Şu anda tam 108 noktada konuşlanmış durumdayız yangın ekipleri olarak. 180 tane de kara aracımız var. Arazözümüz var, ilk müdahale ekibimiz var, su tankerimiz var. 4 tane yangınla mücadele helikopterimiz var. Bir tane normal yönetim helikopterimiz var. 14 tane dozerimiz, 8 tane tırımız ve loderlerimiz komple bunu bekliyor. 780 tane işçiyi şu anda yangın faaliyetlerinde kullanıyoruz. Orman Bölge Müdürlüğü olarak Temmuz, Ağustos, hatta işte hava şartlarına göre Eylül'ün belirli bir kısmında birinci önceliğimiz orman yangınları. Orman yangınları konusunda her türlü hazırlığımızı yaptık. İnşallah yangın çıkmaz, bizi de uğraştırmaz.